Merhabalar, mutfağa dair her şeye hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün size pastane açması tarifi vereceğim. Aynı pastanelerden aldığımız, yediğimiz açmalar gibi bir açma tarifim var. Bunu sizlerle paylaşacağım bugün. Evet, malzeme listemizde başlıyorum. 2 yumurtam var. Sarısıyla beyazını ayırdım. Sarısını üstünde kullanacağım, beyazını içine. 2 yemek kaşığı şekerim var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. 1 çay bardağı sıvı yağım var. 1 bardak ılık suyum var. 1 bardak ılık sütüm var. Bir de mayam var şurada. Kuru ya da yaş fark etmez. Bir paket mayam ve 5 bardak da unum var. Tüm malzememiz bu kadar. Şimdi ilk etapta mayayı ıslamaya bırakacağım, kuru maya olduğu için. Bunun için büyük bir kabım da var burada. Şöyle kuru mayamı bir paket kabıma bırakıyorum. 2 yemek kaşığı da şekerimin fermantasyon olması için ve 1 bardak ılık suyumu bırakıyorum içine leğenimin, kabımın. Şöyle karıştırıyorum. Bu çünkü biraz kabaracak, şişecek. Yani fermantasyona uğrayacak. Mayalanma aşamasına geçecek. Daha sonra diğer malzemeleri karıştıracağız. Evet, 5 dakika kadar mayamızı beklettik. Bunun içerisine şu anda 2 yumurta sarımız vardı. Onu döküp, beyazı vardı pardon, beyazıyla sarısını ayırmıştım. 2 yumurta beyazını döktüm. 1 çay bardağı sıvı yağım vardı. Onu da boşalttım. Evet. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Ve 1 bardak ılık sütüm. Bunların hepsini boşaltıp iyice karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş 5 bardak unum vardı. Şöyle yavaş yavaş 5 bardak unu yedireceğim. İlk başta kaşıkla karıştıracağım. Daha sonra elimle sıvı bir hamur elde edeceğiz. Yani çok katı olmayacak. Biraz ele yapışkan bir hamur olması gerekiyor açma hamurumuzun. Evet. Evet, hamurumuzu yoğurup ben dönüyorum. Kıvamını size göstereceğim. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde, görmeniz açısından şöyle kaldırıyorum. Gayet yumuşak bir hamur olacak. Yani poğaça hamurundan yumuşak olması lazım. Şu şekilde görüyorsunuz.
Şöyle bir hamur elde ettik. Evet, bunu şimdi iki katına çıkana kadar dinlenmeye bırakacağım. Üstünü kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Evet, hamurlarımız mayalandı. Tezgahımızı yağladık. Şöyle 15 tane beze yaptık. Bu bezeleri un kullanmıyoruz, merdane kullanmıyoruz. El yardımıyla, elimiz yağlı, tezgah yağlı. Şu şekilde zaten çok yumuşak bir hamur. Şöyle hafif bastırdığınız zaman zaten dikdörtgen bir hamur haline geliyor direkt. Bir tatlı kaşığı kadar oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağını üzerine bırakıyoruz. Bunu da üzerine gezdiriyoruz, yediriyoruz. Evet, tereyağımızda da hamurumuzu açtık. Şöyle bir kesici yardımıyla birer santim boşluklar kalacak şekilde şu şekilde çizikler atıyoruz. Bunlar açmamızın kat kat ayrılmasını sağlayacaklar. Evet, şöyle bir kenardan başlıyoruz toplamaya. Ama dediğim gibi hamur çok yumuşak. Onun için gerçekten tezgahtan toplaması da zor oluyor. Şöyle yuvarlıyorum. Size göstermek açısından hemen bir tane yapıyorum. Şöyle iki ucunu birleştiriyorum ve fırın tepsime koyup yaklaşık olarak bir yarım saat daha mayalanma aşaması var. Ondan sonra kızgın fırınıma üstüne yumurta sürüp de pişireceğim. Şöyle gösteriyorum. Çok yumuşak hamur gerçekten. Şu şekilde kat kat. Bunlar yarım saat tepsi mayası görecekler. Tepside mayalanacak.
Evet, açmalarımı fırın tepsisine yerleştirdim. Tepsilerimi de fırının içine yerleştirdim. Şimdi bir yarım saat daha tepsi mayası olması gerekiyor. Mayalanması gerekiyor. Tekrar bir mayalanma sürecimiz var. Fırınımın kapağını kapatarak bir yarım saat daha mayalanma aşamasına bırakıyorum.
Evet, açmalarım mayalandı. Şu şekilde şurada iki yumurta sarım var. Hemen şöyle bir elimle yumurta sarımı üzerine gezdiriyorum. Fırça yardımıyla sürüyorum. Yumurta sarılarımı açmalarımın üzerine şu şekilde sürüyorum. Güzel kabarmışlar. İnşallah neticesi de güzel olacak. Yani her zaman kendiniz yapsanız bile aynı kıvam olmayabiliyor. Şurada susamım var. Evet, şu şekilde de üzerine susamımı da gezdiriyorum. Sizin görmeniz açısından elime aldığım kamerayı şu şekilde yapıyorum. Fırınımı çalıştırdım. Isıtmaya aldım. Evet, sıcak fırınıma süreceğim. Evet, servis aşamasına geçecek. Ben bol susamlı sevdiğim için şöyle bolca susam döktüm. Evet, bu şekilde.
Evet, açmalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem görüntü. Şöyle bastırıyorum sizin için. Puf puflar yumuşacık. Gerçekten çok güzel. Böyle kat kat ayrılmışlar. Evet. Çok sıcak ama sizin için şöyle sunum tabağıma bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kat kat ayrılmışlar ve yumuşacık. Oh! Çok sıcak. Şu şekilde. Kimisine de çörek otu döktüm. Çörek otu seven de var diye. Bu şekilde servisimi yapacağım. Gerçekten güzel olmuşlar. Görüntü güzel. İnşallah tadı da mükemmeldir. Evet, yumuşacık. Oh, yalnız çok sıcak, yanıyorum. Evet. Evet, bugün de başardık. Bugün de günü kurtardık. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.